Oh oh oh. Eline sağlık Adnan Usta. Şahane oluyor duvar. Ne kadar işi kaldı peki?
Az kaldı az. Ben de acele ediyorum. Çocukları bu yeni açılan Vahşi Batı Parkı'na götüreceğim. Fatoş'a söz verdim.
Hop, hoca, ha, ay, oo, çok güzel. Ha, ha,
Vay canına, Necati abiye bak sen.
ay, o, ha, ha, ay, ha, ki, ha, ay, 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 u, ha, ha, masa lazım mıydı?
Çocuklar aman evladım. Çekilin yanıma gelin. Bu adamın sağ solu belli olmaz.
O, neyse, pardon. Ha, ha, ah, o, o, Necati geliyor. Ha, tamam, o, ha, o, tamam, şey yok.
Acaba ne zaman pes edecek?
İyi, iyi. Ya, seni duydum Şakir. Son muhteşem hareketimle bitiriyorum. Dönme hareketi. Hua! Oh. Oo, siz hangi takımın taraftarısınız? Remzi, büyük derbi var galiba. Baksana şunlara.
Ha! Necati sen ne yaptığının farkında mısın? Bütün gün bu çocukları temizlemekle uğraşacağım. Ben eve gidiyorum Remzi.
Aa, ama bizim duvar kaldı Adnan.
Kusura bakma artık başka gün devam ederim. Heh, al şu biletleri. Bizim bugün gitmemiz çok zor. Bu çocukları yıkadıktan sonra sokağa falan çıkartamam. Ah Necati ah!
Ben de sizin takımı tutuyorum. Civ civ civ, cav cav cav. Güle güle minik taraftarlar.